İsrail ve Azerbaycan arasındaki gerilim tırmanıyor. Azerbaycan, Hamaney'in Bakü'deki ofisini kapattı. İran, Azerbaycan'dan Nahçıvan'a giden askeri kargo uçaklarına hava sahasını kapattı. Azerbaycan sınırındaki tatbikatsa sürüyor. İran, Azerbaycan'ın İsrail askerlerini Karabağ'a getirdiğini iddia ediyor. Bölgede Siyonist varlığına izin vermeyeceğiz diyorlar. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bu iddiayı Dağlık Karabağ'dan net bir dille yalanladı. Tartışmaya İsrail'de katıldı. İsrail'in Moskova Büyükelçisi Alexander Benzvi ülkesine ait askerlerin Karabağ'da olduğu yönündeki iddiaların aptalca olduğunu söyledi. İsrailli Büyükelçi Karabağ'da hem Rus hem de Türk askerleri bulunuyor. İranlılar fantezi yaptığında Marslıların da orada bulunduğunu söyleyebilirler ifadelerini kullandı. Erivan, Tahran, Bakü hattındaki gerilimden nemalanmak için harekete geçti. Karşılıklı açıklamalar sürerken Ermeni Dışişleri Bakanı Tahran'a gitti. İşbirliğini geliştirme mesajları verdi. Bir açıklamada Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'dan geldi. Paşinyan 90'larda İran bize yardım etmeseydi Azerbaycan'a yenilirdik dedi. Ermenistan ordusu 25-26 Şubat 1992'de Hocalı'da soykırım yapmış ve 613 Azerbaycanlıyı katletmişti.
Their relatives, but also their ancestral lands. They left the places where they had
Gerilimi yakından takip eden ülkelerden biri de Rusya. Rus basınında son dönemde yaşanan Azerbaycan ve İran gerilimi hakkında dikkat çeken bir analiz yayımlandı. Söz konusu analize göre Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi iktidara geldiği günden beri barışçıl bir politika izlemiyor. Analizde Tahran yönetiminin Zengezur koridoru sonrası bölgeye konuşlanacak Türk askerlerinin varlığından endişe duyduğuna vurgu yapıldı.